Merhabalar, yeni bir videodan hepinize selam diyorum. Şöyle bir etrafa bakayım bir şey var mı diye. Şu an hosteldeyiz. Hostel ama şey hostel yani abandoned, yani terk edilmiş hostel. <laughs> Couchsurfing'de kalıyoruz. Abimizin hosteli var ama kullanmıyor şu anayım. Motosiklet kiraladık hemencik. Göle gidiyoruz, evet. Size burayı da göstereceğim bu arada. Hemen motora binelim, gidelim. Anlatayım her şeyi, ne yapıyoruz, ne diyoruz diye. Nasıl fikir? Bence harika. Anlatmıyorsam da kusura bakmayın. Heyecandandır. Kapıyı kilitledik, şimdi çıkıyoruz. Tatlı bir yer. Burayı geldiğimizde göstereyim, hatırlatın da. Harika tatlı bir yer ya. Normalde çalıştığı zaman çok iyi de işte şimdi birazcık terk edilmiş şeklinde. Çünkü boyaması gerekiyormuş abimiz. O sıcağa bak. Boyaması gerekiyormuş bazı odaları falan. Su şeyi var, su sıkıntısı falan var. Şu an yağmur sezonu olduğu için bayağı da yağmur yağıyor. Kapatmış şeyi müşterilere şu an. Bakım yapıyor. Bize de bir tane yerini verdi. Biz kalıyoruz. Ve bugünün kahramanı. Direksiyon birazcık yamuk ama olsun. Pascuti. Bandana so beautiful. Bandana. Bunu yapmıştı ona. Geçen videoda göstermiştim. <coughs> Çaktırmayı düşürdük. I can help you. Hadi gidiyoruz. Şöyle bir yere geldik, evet. Park yeri, mavi motor bizimki. Yürüyoruz, gidiyoruz. Park ücretine 5000 dediler. 5000 kip. Şimdi bir entrance şey, giriş ücreti vereceğiz. Bakalım ne kadar çıkacak. Parası göreceğiz. Fotoğrafları çok güzel bir yer ama bakalım nasıl bir yer çıkacak. In the picture,
I'm unfortunately afraid that it will be brown and ugly.
maybe because of rainy season. But the pictures is looking so beautiful.
Pictures are looking beautiful, but I don't think it
Yeah, if I'm not forgetting, şuraya fotoğraf koyuyorum. <laughs> I put the picture. Merak etme.
yes.
Biletimizi aldık. Böyle bir istasyon, gayet bir yer. ATM bile var. Can I take the one ticket?
You know, my patience is not my strongest characteristic.
One. Şöyle bir ticket sistemi. Kaçay. Bileti aldıktan sonra. Ha?
Yeah, how I'm going?
Here?
Yeah, but I don't know how is the car working.
Yeah, look, there is bus in the picture. Let's take. Hello.
Okay, it's cute. I have a shuttle.
Yeah. Otobüsleri varmış.
Electric shuttle.
That's good. Burası birazcık uzakta kalıyor. Bu niye? Why they put this? Hello. Oh. Fırça. Take one. Evet. Bilet böyle bir şey. 60 bin verdik. İnanılmaz sıcak ya. I hope the water is clean and we can swim a little bit.
Hadi bakalım, gidiyoruz. Hızlı lan bayağı it's fast.
Yeah, because it's super crowded. I'm not sure if it's a good thing or a bad.
Oo.
It's like two shuttles filled in 1 minute.
Şöyle bir arabadan indik, yürüyoruz.
I'm expecting it now to be super not worth it.
Turistik.
Touristic, you can see it is touristic, but I mean super brown, yes.
About brown. Suyun renginin kahverengi olacağını düşünüyoruz yağmur sezonundan ötürü. Bir tane daha bilet kontrol şeyinden geçtik. Aşırı fazla bilet kontrol yapıyorlar. Kaçak giremezsiniz. Şöyle bir doğa yürüyüşü şekli. Nature, mist. Yona diyor ki yağmur sezonunda diyor su çok güzel, böyle bir sürü hani bayağı bir su var diyor. Ama diyor ki çok şeyli, kirli. Çünkü çok yağmur yağdığı için toprağı da getiriyor yağmur suyu. Yani yazında suyun rengi güzel ama çok su yok. Böyle garip bir şey. Güzel ama bayağı kirli. Ve bayağı güçlü bu arada. Su bayağı güzel. Yani mantıken çok güzel bir yer olacakmış ama yağmurdan dolayı bayağı kirli su. Devam edelim. Biraz daha çıkalım yukarı. Geldik ana turistik noktaya. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Biraz bağırıyorum ama. Tatlı güzel bir yer. Ama işte çok kahverengi. Bir yandan da çok güzel çünkü çok fazla su var. Bayağı full su yani, baksana. Evet. Go a little bit here.
There is a lot of water.
I wanna see how is it looking on the video. Ione'yi gönderdim. Yani çok da fena değil ya. Kötü değil yani. Burada bir yerdeydik. Fotoğraf çekildik şurada. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Iona çok soğuk diyor. Üşüdüm diyor. İnanılmaz bir serinlik var burada. What? Ah, çiçek görmüş.
Oh, beautiful, beautiful. Benim telefonum nerede? Oraya.
Burada. Sesim ne kadar geliyor hiç bilmiyorum ama yani bayağı bir gürültü var. Yani video çekmediğim halde ben bile duymuyorum ama belki size iyi geliyorlar, bilmiyorum. Neyse hadi çıkalım, nereye gidiyor bilmiyorum. Gidiyoruz. Ha bu arada burada ayılar varmış. Bu bölgede ayı. Bildiğiniz ayı varmış. Nehrin üstüne çıktık. Nehrin üstündeyiz. Nehir değil ya, şelalenin üstündeyiz. Burada bir tane zipline gibi bir şey varmış da. Biz macera olsun diye sadece yürümeye çıktık. İnanılmaz kayıyor. Yani inanılmaz. Benim terlikler de bok gibi ayıptır söylemesi. O yüzden şimdiden kaydım bile bak. Şekil A yani.
Şöyle şuraya basa basa geçeyim. Şurası şelalenin olduğu yer. Biz geri gidelim şöyle. Biz biraz yanlış yoldan gelmişiz. Burada bir de diğer taraf varmış. Bu taraf. Biz bu taraftan geldik. Bayağı kaygan. Yolun diğer tarafına geldik. Burası bildiğiniz merdiven yapmışlar. <laughs> We like little bit the adventure.
We like adventure.
Biraz macerayı seviyoruz biz. Biz de diyoruz ki niye kimse gitmiyor falan yukarı. Mantıklı yani şimdi. O taraftan kimse gelmiyor. Kaygan bir yol. Şöyle bir yer varken niye oradan gidelim? Gidersin ki yani. Neyse biz oradan çıktık. Yani demek istediğim bu taraftan çıktık. Bu taraftan iniyoruz artık. Şöyle düşünün burayı. Ortası şu şelale. Şuradan çıktık. Şuradan iniyoruz. Derken yolda şöyle bir örümcek gördük. Nerede lan? Ha. Yanın eli şurada. Siz düşünün büyüklüğünü. Bayağı büyük.
Just for reference.
Bayağı büyük bir böcek.
Can you take a picture of the
Şimdi aşağı iniyoruz. Evet, geldik hatta. Şöyle bir salaklık yapıp bu taraftan çıkmıştık şelalenin. Yolu görmeden pat diye direkt çıktık. Birazcık zorlayıcı bir yoldu. Şimdi iniyoruz. Şimdi gelirken burası bayağı kalabalıktı. Yine kalabalık. Dönüşte çekebiliyorsun diyordum ama şeyin içinden geçerken, bu şelaleye giderken şöyle bir ayılar var. İşte dedim ya size burada ayı var. İşte bunlar. İnanılmaz kalabalık. Şimdi arabaya binip geri aşağıya gideceğiz. O tarafa doğru. Şimdi çıktık şeyden. Yana pratik yapmak istiyor. Deneme yapmak istiyor. O yüzden motor ona ver. Şöyle bir 7-Eleven bulduk Laos'ta. İlk 7-Eleven'ımız. Normalde burada çok bulamıyoruz böyle. Bakacağız ne var ne yok. Şöyle bir şeyler bulduk. Çikolata. Vegan, vegetarian. Where is this? Şöyle şeyleri olan şeyden bulduk. Bunları yiyeceğiz. Tanesi 10, 10, 10, 10 bin kip. 40 bin ederek deniyoruz.
This one.
Söyleyeceğim hangisinin daha iyi olduğunu. Puan diyorum şuraya 20. Puanlarını şuraya yazdım.
8.
7.
Hmm?
7. 7. Şimdi içerideyiz. Hostele geri döndük. Yemek yapacağız. Malzeme aldık. Pasta, makarna aldık. Pasta dediğim İngilizcesi işte. Makarna ve domates sosu aldık. Bir de tofu aldık içine katmak için. Onları yiyeceğiz. Şöyle bir hosteldeyiz. Normalde burası aşırı güzel gözüküyor bir yer. Böyle şurada yemek masası falan filan her şey var. Ama şu an bakımda olduğu için birazcık dağınık. Bayağı bir dağınık aslında. Şurada mutfak var. Yona burada, aynen burada soğanları kesiyor. Şurayı bir dakika kapatayım ben fanı. Iona ağlıyor. She's crying. <laughs> Because of funny.
Bir yandan da pasta yapıyorum şöyle. Böyle bir hayatımız var evet. Çok dağınık ortam biliyorum. Ama adamlar bakımda. Bizlik bir şey değil abi. <laughs> Yemeğimizi yapalım hadi. Evet, yaptık sosumuzu. Pastamız da hazır. Yiyeceğiz şimdi. Hangi gündeyiz lan? Bir gün sonrasındayız galiba. Evet, bir gün sonrasındayız. <laughs> Hiçbir şey yapmadık. Şu an yemek yiyoruz. Bugün dinlenme ve edit günü. Bakayım şöyle birisi var mı? Yok. Kaldığımız abinin yeğeni geldi. Burada çalışıyor, burada kalıyormuş. İşte bakım bakım yapacaklar. O yüzden o geldi. O burada mı diye ona baktım. Yokmuş, gitmiş. Biz de yemek pişiriyoruz. Yemek yiyeceğiz. Sandviç yapacağız kendimize. Dünyanın en güzel kızı burada. Patates kızarttık.
Patates.
Burada küçük patlıcan var. Soğan var. Burada da tofu var. Evet, bunları yiyeceğiz.
Patates.
Güzel bir sandviç yapacağız. Afiyet olsun bize. Bu kadar. Oo, bol bol. Full. Malzemeden kaçmıyor. <laughs> Fan açık burada da. Fandan rüzgar geliyorsa kusura bakmayın. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım. Uuu.
Senin.
Looking so good. Hemen test edelim.
Is it good?
So good. So good, so good. Çok iyi lan. Thank you.
Someone doesn't want to play. Whoa! You have to put it on top now. Ta-da! You're an idiot.
Merhabalar. Bir gün sonrasındayız. Ne yapıyorsunuz? Biz boya yapacağız, evet. Oda boyayacağız. Şu duvarı, bu duvarı, bir de bu duvarı boya.
Boya.
Boya kes.
Boyacı. Boyacı is the painter. This is Boya.
Yeah, boya. Boyacı is painter. Now you are boyacı.
Yeah. This is Boya, Boyacı.
Okay. Yeah. Aynısı boyacı, boya. Aynı şeyi kullanıyoruz. Hadi başlayalım. What are you doing? Önce şunu açacağız falan filan bir şeyler yapacağız. Ben size kamera koyacağım. İzlersiniz. Başlıyoruz. Bugün boyacılık günü. Boya yapıyoruz. Boya. Şu duvar şöyle bitecek. Kolay gelsin bize. You want me do?
I think this is not good. Like I can see here, here.
Me too, look at this.
Huh?
It's terrible.
Yeah. Yeah, this one is not good, Baba.
What is not good?
This one.
No, this one did this.
Really?
This one did this.
Evet, duvarların hepsini bitirdik. Şöyle göstereyim.
Gel.
Şöyle, ha kamera.
Boyacı. Biraz.
Boyacı çok yorgun.
Çok yorgun.
Çok yorgun, tired, so tired.
But very good job, Boyacı.
Yeah. We finish.
Okay, these are getting dry.
Huh? Yeah, when it's going to dry is okay. Ne zaman kuruyorsa o zaman daha güzel gözüküyor.
Biraz.
Böyle bir şeyle. Let's go food.
Bakery.
Yemek yiyelim ha?
Bakery.
Bekle. <laughs> Bitirdik. Evet. Şöyle boyayacağız. Şöyle göstereyim. Dın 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 dın. Şu anda komple boyanacak, evet. Bir tık low light, but olsun. But you know what is the good part? All of them is wall and easy to paint.
What do you mean?
Wall, not like a tiny thing. Açıl susam açıl. Yani ışık çok kötü ama şöyle şu üst taraf baya kötüydü. Baya kötüydü. Orayı hallettik. Bak görebiliyor musunuz bilmiyorum. Neyse işte bayağı boyadık. Diplerini boyayamadık şuraları özellikle çünkü nemli. Yani boya tutmuyor. Ama onun dışında güzel. Hadi.